Bozkurt Destanı, Türklerin yeniden doğuşu. Bir savaş, yok edilen bir Türk boyu. Ama küllerin arasından doğan umut, Bozkurt Destanı, Göktürklerin kökenine dair büyüleyici bir hikaye sunuyor. Bu hikaye sadece bir efsane değil, bir milletin yeniden diriliş sembolüdür. Bir çocuk, savaşın vahşi kaosunda tek başına kalır. Tam her şey bitti derken onu kaderin eli gibi bir dişi kurt kurtarır. Bu kurt çocuğu büyütür, onu hayatta tutar ve Türklerin yeniden doğuşunun temel taşlarından biri olur. Bozkurt, Türk milletinin gücünü, birlikteliğini ve dayanıklılığını sembolize eder. Bu hikaye sadece geçmişe değil, geleceğe de ışık tutar. Bir ulusun küllerinden doğduğu bu hikayeyi keşfetmek ister misiniz? Hem efsaneyi hem de onun derin anlamlarını daha yakından öğrenmek için bizimle kalın ve bu tarihi yolculuğa katılın.